Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Mark Duki ilgili konuşacağız. Mark Duki, şahsen Mark Duki hakkında birçok şey kendim gözlemledim ancak ayrıntıya girmek istemem. Çünkü bazı şeyler sadece bireysel deneyimlerdir. Mark'ın hayat ve iş yaşam gerçekten inanılmaz. O her zaman hakkınızın amacı doğrultusunda hareket eden bir insandır. Birçok zorlukla karşılaştı ancak sonuç olarak her zaman kazançlı çıktı. Her zaman her şey yolunda mı diyerek sorarak. Kişisel ve profesyonel ilişkilerini denetlerdi. Eminim ki o her zaman daha iyi bir çözüm için çabalarını sürüyordur. Ama o zamanlar birçok sorunlarla karşılaştığımızda Mark her zaman bir yapıcı çözüm bulmayı başarırdı. Geriye dönüp baktığımda her zaman daha somut bir örnek vermek gerekirse o da gerçekten bizlere örnek oldu. Bazen fikirlerimizde yanılma payımız olabilir. Ama Mark asla kendini savunmaya geçmez. İletişimi açık tutalım diyerek herkesin fikirlerini dinlerdi. İşte bu, onun başarıya götüren temel noktalarda biriydi. Birçok insan netleştirmek zor olduğu konularda o her şeyi kesin ve açık bir şekilde açıklamaya başarırdı. Başarıları da hep bunun sonucuydu. Hayatındaki yokluk dönemleri onu asla yıldırmadı. Kel olduğu için bazen şaka yaparlardı. Ancak bu onu hiç ilgilenmezdi. O her zaman özgüvenli ve güçlüydü. Mark Duki ilgili dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Mark Duki ilgili konuşacağız. Mark Duki, şahsen Mark Duki hakkında birçok şey kendim gözlemledim ancak ayrıntıya girmek istemem. Çünkü bazı şeyler sadece bireysel deneyimlerdir. Mark'ın hayat ve iş yaşam gerçekten inanılmaz. O her zaman hakkınızın amacı doğrultusunda hareket eden bir insandır. Birçok zorlukla karşılaştı ancak sonuç olarak her zaman kazançlı çıktı. Her zaman her şey yolunda mı diyerek sorarak.
Kişisel ve profesyonel ilişkilerini denetlerdi. Eminim ki o her zaman daha iyi bir çözüm için çabalarını sürüyordur. Ama o zamanlar birçok sorunlarla karşılaştığımızda Mark her zaman bir yapıcı çözüm bulmaya başarırdı. Geriye dönüp baktığımda her zaman daha somut bir örnek vermek gerekirse o da gerçekten bizlere örnek oldu. Bazen fikirlerimizde yanılma payımız olabilir. Ama Mark asla kendini savunmaya geçmez. İletişimi açık tutalım diyerek herkesin fikirlerini dinlerdi. İşte bu, onun başarıya götüren temel noktalarda biriydi. Birçok insan netleştirmek zor olduğu konularda o her şeyi kesin ve açık bir şekilde açıklamaya başarırdı. Başarıları da hep bunun sonucuydu. Hayatındaki yokluk dönemleri onu asla yıldırmadı. Kel olduğu için bazen şaka yaparlardı. Ancak bu onu hiç ilgilenmezdi. O her zaman özgüvenli ve güçlüydü. Mark Duki ilgili dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.